Merhaba, gizemli bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün sizlerle iki büyülü dünyanın kapılarını aralayacağız. Tarot ve numeroloji. Yüzyıllardır hem kadim bilgelerin hem de modern bireylerin yoluna ışık tutan bu iki araç, şimdi sizin de hayatınızı anlamlandırmanız için burada. Modern dünyada her şey hızla değişiyor. Ancak ruhumuzun derinliklerinde hala anlam arıyoruz. İşte tarot ve numeroloji bu arayışta size rehberlik edebilir. Sadece mistik bir yolculuk değil, aynı zamanda kendinizi daha iyi anlamanın bir yolu. Bu videoda tarotun tarihçesinden kartların sembollerine, numerolojinin temel prensiplerinden bu iki sistemin birleşimine kadar birçok ilginç detaya değineceğiz. Ayrıca pratik örneklerle size de ilham vereceğiz. Siz hiç tarot ya da numeroloji deneyimi yaşadınız mı? Ya da hayatınızın dönüm noktalarında bir rehbere ihtiyaç duyduğunuz oldu mu? Yorumlarda bizimle paylaşın ve bu yolculuğa katılın. Tarot nedir? Tarot'un hikayesi on beşinci yüzyıl İtalya'sında başlar. Başlangıçta bir oyun destesi olan tarot, zamanla sembollerindeki derin anlamlar keşfedildikçe spiritüel bir rehberlik aracı haline geldi. Eski Mısır ve Yahudi mistisizmi gibi kadim öğretilerle bağlantılı olduğu düşünülse de, tarotun gerçek gücü onun evrensel sembollerinden gelir. Kartların yapısı. Bir tarot destesi, hayatın tamamını temsil eden yetmiş sekiz karttan oluşur. Büyük arkana, hayatın büyük dönüşüm noktalarını simgelerken küçük arkana, günlük yaşamda karşılaştığımız enerjileri yansıtır. Büyük arkana, deli, aşıklar, ölüm ve güneş gibi kartların sembolleri. Küçük arkana, kılıç, kupa, tılsım ve asa gibi seriler. Tarot'un çalışma prensibi. Peki, tarot nasıl çalışır? Bilinçaltınızdaki bilgileri yüzeye çıkararak size bir ayna tutar. Bu bir kehanet değil, bir farkındalık aracı. Örnek, bir soruya odaklanıp bir kart çekmek ve çıkan kartın hayatınızdaki yansımasını yorumlamak. Numeroloji nedir? Numerolojinin tarihçesi. Numeroloji, sayılardaki gizemli enerjileri anlamaya dayalı kadim bir sistemdir. Pisagor'un felsefesinden Çin ve Hint tradisyonlarına kadar birçok kültürde benzer sistemler görülür. Hayat yolu numarası. Hayat yolu numarası, ruhunuzun amacını ve bu hayattaki yönünüzü anlamanızı sağlar. Doğum tarihinizde gizlidir. Örnek: on iki Mayıs bin dokuz yüz doksan tarihi üzerinden hesaplama. Kişisel yıl numarası. Hangi yılın sizin için daha şanslı olacağını merak ediyor musunuz? Kişisel yıl numarası her yılın enerjisini anlamanıza yardımcı olur. Modern kullanım. Bugün numeroloji sadece kişisel gelişim için değil, iş dünyasında, ilişkilerde ve kariyer seçimlerinde bile kullanılıyor.
Örnekler, hayat yolu numarası bir olan bir liderin başarı hikayesi, yedi olan bir kişinin spiritüel yolculuğu. Tarot ve numeroloji arasındaki bağlantı, numerolojik tarot, tarot ve numeroloji birbirini tamamlar. Örneğin, tarot kartlarındaki sayılar numerolojik enerjiler taşır. Bir numaralı büyücü, başlangıçları ve yaratıcılığı temsil ederken, numerolojide de bir liderlik ve yeniliğin sembolüdür. Pratik örnek. Adım bir, hayat yolu numarasını hesaplayın. Adım iki, bir tarot açılımı yapın. Adım üç, çıkan kartların sayılarının hayat yolu numaranızla ilişkisini yorumlayın. Özetleyecek olursak, tarot ve numeroloji hayat yolculuğumuzda hem içsel hem de dışsal rehberler olarak yanımızda olabilir. Bu iki sistem sadece cevaplar bulmamıza değil, doğru soruları sormamıza da yardımcı olur. Tarot ya da numerolojide en çok hangi konular ilginizi çekiyor? Eğer daha fazla keşfetmek ve bu kadim görüşlerle ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz videoyu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.